Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür. Arkadaşlar bugün videomu şu güzelliklerle başlayayım arkadaşlar. Şöyle yine bir Dracaena türünden getirdim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yaprakları çok güzel. Şöyle bakın. Variegatası var. Böyle iki yandan şöyle çizgileri, yeşilleri açık, koyu yeşil ve şöyle yine beyaz çizgileri geçmiş. Şöyle Dracaena arkadaşlar. Şöyle boyutu. Boyutu da küçük de değil. Gayet güzel, gayet iyi. Arkadaşlar fiyatı 100 TL arkadaşlar. Kaçırmayın. Gerçekten çok fiyatı uygun. Size öyle söyleyeyim. Bakın. Gerçekten şöyle boyutunu göstereyim. Şöyle. Bu 100 TL arkadaşlar. Sonra şöyle Galatyalarım var. Şöyle bunlar göstereyim tekrar şöyle çıkarıp. Şöyle tek köklü ama boyutu güllü, şöyle 200 TL arkadaşlar bunlar. Sadece elimde 200 TL olandan bir adet var. 2 2 3 adet var arkadaşlar. Başka kalmadı elimde. Almak isteyen arkadaşlar kaçırmayın. 3 adet var. Sonra şöyle aglenomalar arkadaşlar. Bu aglenomaları bir hafta önce sipariş vermiştim ama yine bir hafta geçti, elime ulaşmadı hatırlıyorsanız. Hemen hemen sipariş verdiğime 2 hafta oldu arkadaşlar diyeyim. Yine tekrar arkadaşlar isteyenler oldu. Şunlardan mesela yine tekrar sipariş vereyim derken fiyatları güncellendi dediler. 200 TL oldu dediler ama boyutu büyük mü dedim, şaşırdım kendimde. Daha çok da zaman geçmedi. 200 TL ama ön santim boyut aynı dediler. Öyle arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlara söyledim. Gerçekten eğer benim elimdeyse aynı fiyatta getirip yine aynı fiyatta satmak isterim tabii ki hepinize.
Ama keşke o zaman ön adet değil de 20 adet alsaydım diyen pişmanı oldu. Ama yapacak bir şey yok. Alan arkadaşlar gerçekten çok uygun aldınız. Şimdi alamayan arkadaşlarım için üzgünüm. Ama 200'e alırsam ben de biliyorsunuz kargo ile getirtiyorum. Kendim üzerine şey etmesem de çok istediği arkadaşlar için 230 TL'ye getirebilirim arkadaşlar. Öyle ben de getirdiğim şeye koyuyorum. Buna göre şey diyorum arkadaşlar. Bir tane çiçeği öyle getirtip vermek istedim arkadaşlar. Keşke kargo ile şey etmezsem 200 TL'ye de verirdim. Ama masrafı da var biliyorsunuz. Sadece masrafı için 30 TL ekleyip almak isteyenler yazabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre şey ederim. Öyle arkadaşlar. Şöyle marantam var. 150 TL. Şöyle dua çiçeğinden arkadaşlara getirmiştim. Bayağı ayırdım arkadaşlara. Şöyle arkadaşlar. Şöyle uç köklü 250 TL. Şöyle ayırmadım arkadaşlar. Ayırsam şimdi bunları 100 TL'den satarsam 300 TL olacak ama ayırmadan 250 TL'ye almak isteyenlere satabilirim. Şöyle tek kaldı bu da elimde. Şöyle aglenoma var. Pataya. Şöyle kavucuktan var. Beyaz kenarları beyaz yeşil. Şu da kırmızı yeşil şöyle kavucuklar. 150 TL. Şu yaprak güzeli var. 100 TL arkadaşlar. Şurada çingen şalvarı var. 50 TL arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim. Melek kanadı var. Bir arkadaş melek kanadı istemişti. Daha kim olduğu hatırlayamadım. Tekrar yazdığıma bakacağım. Şöyle melek kanadı arkadaşlar. Şöyle. Kendisi tek kök ama uç gövdesi var. Şöyle uç dallı. Şöyle göstereyim.
Şöyle 130 TL arkadaşlar bu. Şurada küçük olanı var. Şöyle bu 100 TL arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu yeşil olandan var. Kaçırmayın gerçekten, bunları hepsi şimdi 200 TL oldu aldığım yerden arkadaşlar. Şimdi 150 TL gerçekten çok uygun. Bir hafta geçince biraz bunlar boyutu yükselince ben de bunları belki fiyatını artırırım. Şöyle arkadaşlar yavruları var. Yanlarından şöyle göstereyim. Hepsinin yanından şöyle şöyle yavruları var arkadaşlar. Şuna bakın bunu. Eğer bunlar bir çıkarsa bol yavrulu, şunlara bakın. Çok güzel bir saksı dolu olacak. Ama dediğim gibi boyutları ön santim arkadaşlar, büyük değil. Elinize ulaştıktan sonra da çok küçükmüş dememeniz için şimdiden ben söylüyorum. Gerçekten 10 santim. Şöyle. Hepsinin çoğunun, hepsinin değil, şöyle yanından şöyle yavrusu geliyor. Mesela bunda yok ama şunda var. Şunda da 2 3 bayağı var bunda. Bunda da 2 tane var geliyor. Şunu da yanından vermiş. Bundan da 2 tane var. Ha, 3 tane şöyle. Öyle arkadaşlar. Şimdi şöyle Dieffenbachia var. 100 TL. Bir tane küçüğü de var biraz. 70 TL. Şöyle. Ama şurada uç kök var arkadaşlar. Şöyle bakın. 70 TL. Şurada uzmaniye var. Bu da 50 TL. Şurada aglenomam var. Şöyle. Bakın bu.
150 TL arkadaşlar. Artık toparlanmaya başladı. Şöyle yanlarından şöyle yaprakları geliyor. Sararmışlarını çıkaracağım. Bunlar şey olunca gerçekten bunları çoğunu 100 TL'den zarara verdim arkadaşlar. Kök ayrım yaptığım için biraz sararma oldu. Hava şey olduğundan mı bir şey oldu, sararma oldu arkadaşlar. Yine toparlanmaya başladı. Bu da tek kaldı elimde. Şunlarda kök ayrım yok arkadaşlar. Mesela bunu yaprağı yuvarlak, bu bir ayrı, görüntüsü aynı olsa da bu ayrı tur. Bu yuvarlak yaprak geniş olan. Şunlar ince uzun yapraklı. Benim kendimde de bu var. Çok küçük olanını çok bu fiyatı satılmaz diye kendime ayırmıştım. O kadar güzel oldu ki şimdi çok güzel oldu. Gerçekten bunlar kendi saksılarına büyüyen aglenomalar. Şimdi şurada beyaz paskalyalarım var. 100 TL'den arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Atlaslar var. Kırmızı atlas 50 TL'den arkadaşlar. Şöyle yine orkidem var. Bir adet kaldı orkidem. Şimdi orkidemi bulamadım. Nerede koydum? Ha, evet. Bir tane kaldı arkadaşlar. Bundan da şöyle göstereyim. Şöyle köklerini de. 150 TL o da. Arkadaşlara ayırdıklarımı paylaşayım. Şurada Gül Kadın Hanım'ın şöyle bir sükülenti. Şurada tomurcu var. Çok merak ediyorum nasıl çiçek açacağını. Şöyle burada aglenoması var. Şöyle göstereyim. Gül Kadın Hanım, size iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Sayma Hanım'ın ceylan gözleri var. Şöyle dua çiçeği. Şurada örtancısı var. Atlası var. Şöyle Sayma Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Şöyle bu Raziye Hanım'ın, şöyle Raziye Hanım'ın da şöyle Galatya'sı var ve şöyle bir difen bahyası var arkadaşlar. Şöyle Raziye Hanım Atlas da istemişti. Atlas'ını da koyacağım. Raziye Hanım, size iyi günlerde. Arkadaşlar, hafızası dolmuş. Telefonumu video bölündü. Şimdi devam edeceğim. Raziye Hanım Galatya'sı, Difenbahyası var. Raziye Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada Nihal'cimin çiçekleri, aglenoması ve şöyle ismini unutuyorum bunu. Çok zor isim. Nihal'cim iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle zeytin yapraklısı, aglenoması ve şöyle limon renkli çiçeği. Şurada Hatice Hanım'ın çiçekleri burada. Şöyle Hatice Hanım episkesi de var. Onu da daha ekmedim. Ekince onu da ekleyeceğim. Hatice Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Sevgi Hanım'ın çiçekleri şöyle göstereyim. Sevgi Hanım şöyle küpelileri, şöyle küpelileri, şöyle yaprak güzeli, yaprak güzeli, şöyle Galatyası, marantası, zeytin yapraklısı ve şurada yeni gelen aglenomalardan ve şurada Galatyaları. Sevgi Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle göstereyim. Bu da Mübarek Hanım'ın aglenomaları. Mübarek Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burada da Cemile Hanım'ın çiçekleri. Cemile Hanım da Galatya turlarından şöyle fil kulağı, zeytinli yapraklıdan, zeytin yapraklıdan Galatya turlarından aldı. Cemile Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Gülsün Hanım'ın Galatyası, şöyle Galatyası ve bu Galatyası. Gülsün Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da curcuma hala açıyor. Ayşe Hanım'ın çiçekleri şöyle küpelileri burada çiçekleri. Ayşe Hanım da iyi günlerde, mutlu günlerde büyütsün çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum Ayşe Hanım. Şöyle geçeyim. Burada yine Ayser Hanım'ın Galatyası. Ayser Hanım şöyle güzel bir Galatya'dan aldı. Ayser Hanım, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle Türkan Hanım'ın çiçekleri burada. Türkan Hanım şöyle bir aglenoma, şöyle Rex begonya, zeytin yapraklı dua çiçeği, şu Galatya turundan aldı. Ve kırmızı aglenoma'dan da istemişti galiba. Türkan Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da hangi arkadaşımız bakayım şöyle Şerife Hanım'ın şöyle bir Galatyası var. Şöyle göstereyim. Şöyle böyle uç köklü. Sonra şöyle aglenoması var. Şöyle limon yapraklı çiçeği var. Şerife Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Cennet Hanım'ın, Cennet Hanım'da şöyle bir Galatyası ve burada aglenoması var. Cennet Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Burada Gülnur Hanım'ın çiçekleri. Şöyle galatyası var ve şurada kırmızı aglenoması var. Gülnur Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle bu da paylaştığım arkadaşımızın çiçekleri. Şöyle geçeyim. Burada bakayım isimlerine. Kardelen Hanım'ın çiçekleri. Kardelen Hanım da şöyle bir aglenoma'dan aldı. Limon renginden aldı. Ve şöyle bir galatyası var. Ve bu galatyası da var. Kardelen Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, yine ayırdığım arkadaşların çiçekleri. Şurada Pinar Çam. Pinar Çam'da şöyle bir fil kulağı var, zeytin yapraklısı var ve aglenoması var. Pinar Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada şöyle bakın, Havva Hanım'ın çiçekleri. Havva Hanım şöyle sükülentlerden aldı kendisi. Şöyle küpelisi var. Galatyası var. Şu arkada da bir tane galatyası var. Havva Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ve burada şöyle 4 adet Sülgün abla ayırdı kendisine. Sülgün abla, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar. Burada Fatma teyzecimin çiçekleri. Fatma teyzeciğim, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Fatma teyzeciğim, siz de şöyle bir Galatya'dan istemişsiniz. Şöyle 200 TL olanı var. İsterseniz elimde şu an 3 adet kaldı. Böyle uygun fiyatı olandan yok arkadaşlar. Fatma teyzeciğim, sizde haberiniz olsun. 100 TL olandan yok. Şöyle 200 TL olandan elimde 3 adet kaldı sadece. Almak isteseniz yazarsanız sonra ayırırım. Bundan istediğinizi söylemişsiniz ama tekrar ayırayım mı ayırmayayım mı onu yazarsanız çok sevinirim. Bittikten sonra, haberiniz olduktan sonra bitince siz de üzülüyorsunuz. Size de ayıramadığım için ben de üzülüyorum tabii ki. Elimde kalmayınca. Şöyle burada Nurdagül Hanım'ın şöyle gelin teli ve episkesi var. Nurdagül Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Ayten Hanım'ın iki galatyası var. Ayten Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da bir çiçek dostumuzun çiçekleri. Şöyle bir orkidesi var, aglenoması var, parmak kaktüsü var, difenbahyası var ve limon rengi var. Limon renkli ve <laughs> yapraklı çiçeği var. Çiçek dostum, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar isim vermemi söylüyor bazen arkadaşımız, ondan çiçek dostum diyerek paylaşıyorum. Şöyle burası Zeynep ablacığımın çiçekleri. Şöyle güzel güzel açıp coşup duruyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane daha begonya arkada kalmış. Bu devasal begonyanın arkasında kalmış. Şöyle. Zeynep ablacığım da iki tane şöyle aglenomadan ayırdı. Şöyle difenbahyası var. Şöyle yapayım. Zeynep ablacığım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Yine burada Selamiye Hanım'ın iki aglenoması, orkidesi var. Aglenoma diye <laughs> orkidesi var. <laughs> Pardon arkadaşlar. Orkidesi var. Şöyle.
Selamiye Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün orkidelerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şu uzun uzun yapraklı tür benziyor. Şu şöyle kalın yuvarlak. Bence bunların renkleri ayrı bir türe benziyor arkadaşlar. Çok da anlamam ama bazen yapraklarına bakarak anlıyor bazı arkadaşlar. Şöyle. Öyle arkadaşlar. Bizde yağmurlu hava, çok soğuk. Ben de balkondan naylonları almıştım derken yağmurlu soğuk havalar soğudu. Şöyle bakalım. İnşallah yine sıcakları geleceğiz. Şöyle bakın. Hatice Hanım'ın gönderdiği şeylere her gün bunlara bakıyorum. Yapraklarını baya baya şöyle dökmeye başladı. Soldu. Dirilenleri dirilir inşallah. Şöyle dökülüyor. İnşallah toparlanır. Yoksa yeni yaprakları gelir. Şunu suyun içine koydum. Şunu da ektim. Bakalım toparlanır inşallah. Ama üzerindeki tomurcuklar hepsi döküldü. Şöyle bayağı kırılmış, toprakla karışmış, solmuş. Bir tek şu dayanmış, yazık. Şu yine de solgun solgun duruyor bu da. Şöyle bakalım. İnşallah toparlanıp tekrardan güzelce ekeceğim inşallah. Kökleri de köklenir. Şöyle şöyle koydum artık kırılanları. İnşallah toparlanır. Bana videodan paylaştığında o kadar güzeldi ki, o kadar güzeldi. Şöyle bol dallı çuvaltacağım şeyleriyle şey yapmıştım ama maalesef kargoyu beceremedi. <laughs> Becerebilse satışını yapacaktık. Öyle arkadaşlar. Sağlık olsun ne diyelim. İnşallah toparlanırlardır. Öyle. Arkadaşlar şurada bir tane orkidem var.
Burada benim kendi mum çiçeğim şöyle şu turdan var. Sarmaşık turlarımı da buraya ektim. Kendime şöyle bir saksı hazırladım. Şöyle bu üç tür almıştım sarmaşıktan, hatırlıyorsanız. Bunları da bir askılı saksıda ektim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Şurada bir kalın şam var. Şöyle göstereyim. 150 TL arkadaşlar. Çok güzel, harika açıyor. Şöyle arkadaşlar, ben destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Yorum yazan arkadaşlarım, ellerinize sağlık. Sizin desteklerinizle ben gerçekten güç alıyorum, devam ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. İyi ki çiçek dostlarım var, soranlarım var. Çok mutlu oluyorum. Ayzer Hanım aradığında dedi, bundan sonra Türkiye'de kimsem yok deme dedi. Gerçekten çok çok seviniyorum. Çiçek seven dostlarım var. Öyle arkadaşlar, soranlarım var. Allah razı olsun hepinizden. Yeni gelen abone olup desteklerseniz sevinirim. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyeyim arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Şu güzelliklerle kalın.